Alnı yıldızlara değen bir kadın sevdim ben. İçimdeki hasretin bir benzeri yoksa bundandır. Bundandır vazgeçemediğim, yerine bir şey koyamadım bundandır. Yüreğinde dağlar taşıyan bir kadın sevdim ben. Bakışlarında dipsiz uçurumlar, bakışlarında dağ gölgeleri. Hasretinde çöl susuzluğu bir kadın sevdim ben. Ayrılığın ölümden beter oluşu bundandır. Bundandır ölüme eş oluşu yokluğunun. Gülüşüne bahar değmiş bir kadın sevdim ben. Her yanı cennet kokusu, her yanı kadın, her yanı anne, her yanı gül bahçesi. Kardan, borandan korkmayışım bundandır. Bundandır fırtınalarla ahbap oluşum. Tepeden tırnağa insan olan bir kadın sevdim ben. Ellerinde ekmeğin sıcağı, ellerinde şefkat, göğsünde delicesine bir sevdanın gururu ve dünyaya eyvallahı olmayan asi yürekli bir kadın sevdim ben. Bundandır bu gönüllü esaret, bütün günahlara baş kaldıran bu deli cesaret. Bundandır bütün günahlara baş kaldıran bu deli cesaret, bundandır.